Marş! Omza! Sağa, sola, dön! Yerlerinize! Marş marş!
Bugün burada Çankırı Şehit Seyit Saraç Özel Harekat Polis Eğitim Merkezi'nde
Rahat. Hazır ol. Selam. Dur. Dikkat.
Cenab-ı Hak bu güzel hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Kendilerine rahmetiyle muamele eylesin. Senin huzurunda ellerimizi açtık. Yapacağımız duamızı şimdiden kabul eyle. Rahman'a kavuşan Aybars Musa Ergin ve İsmail Sefa Gülel kardeşlerimize onların geleceğini hayır eyle ya Rabbi. Aziz milletimize birlik, dirlik, güç, kuvvet nasip eyle ya Rabbi.
Marş marş!
Rahat. Hazır ol. Selam. Dur. Dikkat.
Marş! Bırak!